Ya uyku şeyinin ön tarafına şey mi yapılır ya? Ha, öyle şükür. Gidiyor mu? Sanki gidiyor gibiydi. Zorlan koydum bak. Arkadaşlar hoş geldiniz. Geçen bölümde hatırlarsanız ki teslimatı yaptıktan sonra burada bir şey görmüştüm. Helikopter. Hemen dedim onu alayım. Onu alıp bırakmıştık hatta. Şimdi bu bölümde bu helikopteri teslim edeceğiz. Hemen şöyle bir işimizi kontrol edelim. 3 tonluk. Hatta demiştik lastiklerden daha az hafif diye. Yola da bir bakalım hemen. Şöyle bakıyorum. Çok da uzak sayılmaz. Bir Bismillah diyelim. Hadi bakalım. Hızlı bir çıkış yaptık. Of. Arkadaş. Dikkatsizliğimiz üstümüzde ya. Şimdi kırmızıdan yazar. Ben biliyorum abi ya. Yazmaz olur mu? Sıvadık resmen şu an. Çarptık. Ceza yedik. Vay arkadaş vay. Neyse kapatalım. Bu arada adamın hem uykusu var, saatte geç oluyor. Karanlığa kalmayalım. İlk müsait bir yerde hemen şey yapacağız. Adamı uyutacağım.
Devam devam. Evet işte bu. Buradan dönüyor muyuz? Evet. Galiba buradan. Yok pardon, burası değil. Aldandım biraz. Yakalayamadık be. Tüh. Ya burada yollar çok karışık ya. Şimdi buradan sol çaprazdan mı diyor? Aynen. Bak. Buradan da sağa gösteriyor. Bir sonraki yerden dönemiyor muyduk biz ya? İyice şey oldu yani. Ha, direkt şu aşağıki ışıklardan dönemiyor muyduk? İyi denk geldi ha. İkidir yeşil ışıktan geçiyoruz. Bunu da yakalayabilir miyiz? Yakalarız bence. Sağdan artık herhalde ana yola bağlanacağız. Direkt bir petrol bulmam lazım. Bu adamı uyutmam lazım.
Bu arada iyi kapatıp gidiyoruz ama inşallah trafiğe polise falan denk gelmeyiz. Arkadaş gece sürmesi de çok şey oluyor, kötü oluyor ya. <clears throat> Manzara sıfır. Gökyüzü nasıl? Aynadan çok iyi görüntü alıyorduk ama aynen bunda da aynadan güzel görsellik veriyor yani gökyüzü. Burada petrol var sanırım. Aynen. Buraya direkt girelim. Bu adamı ben bir uyutayım. Bir dakika. Burada uyuma yok mu ya? Eyvah eyvah. Eğer uyuma yoksa işimiz var şimdi. Aa, bir dakika. Karşıya geçiş falan var orada ya. Bir dakika. Burada uyuma otel yazıyor ama bir dakika. İyice kafam karıştı şimdi. Şöyle yapalım. Uyuma yeri karşıda gözüküyor. Yanlış görmüyorsam evet. Ve biz bunu karşıya nasıl geçireceğiz?
Dörtleri yakalım. Dayı gelme, gelme, gelme. Gelme. Hadi çık geri. Oo. Dayı çık işte ya. Hay arkadaş ya. Sana yol versem geçemezsin. Benim bu adamı uyutmam lazım. Bir dahaki şeye bakalım. Bir dahaki petrolere çok var herhalde. Aynen. Onda da tersi şeyse. Ne hikmetse işte. Şimdi buradan döner mi? Bizim saçmalıklar serisi devam ediyor. Olmayacak yerden şeye girdik. O tabelayı oradan alırız gibi. Yo, almadım. Hayret. Şimdi çaktırmadan devam ediyoruz. Ha, şurası mı? Aynen. Ben bu yolu çözemedim ama neyse. Karşıda değilmiş o ya. Ben de zannediyorum şeridin karşısına şeye geçeceğiz. Bir dakika. Biz aracı park edemedik mi? Biraz daha mı gelmesi lazım? Uyuması lazım. Ters değil mi? Zannetmiyorum ya. Allah Allah. Niye vermedi şimdi şey? Bak şimdi. Arkadaşlar burada uyku vermesi lazım. Allah Allah. Niye uyumuyor bu ya? Neyi eksik yapıyoruz arkadaş?
Tam şu an uyuma şey. Yani uyku şeyinin de üstündeyim. Allah Allah. Bak arkadaş. Döneceğim diye uğraştığıma mı yanayım? Adamı uyutamadık, ona mı yanayım? Ve de adamı uğraştık durduk ya. Sen yolda uyursun adamı, görürüz biz. Kapama gideceğim. Dümdüz. Yalnız sağdaki tır da sağlam gidiyor ha. Yani hava iyice karardı. Zifiri karanlık yani. Hiçbir şey belli olmuyor ya. Zaten teslimata da fazla bir şey kalmadı herhalde. Şöyle bir hemen kontrol edeyim.
Hemen hemen yolu yarıladık. İleride dönüş var sanırım, onu kaçırmamam lazım. Yok, ortadan biz devam edelim şurada. Motoru güçlendirmek lazım. Şu an şu hız bana yetersiz geliyor. Bu arada tam 1 milyonumuz var. Şimdi sağda şey var. Yani adamı uyutsak neyse uyutalım ya. Yolun geri kalanını bari gündüz gidelim. Bak, oraya ben yanaşacaktım ya. Neyse o yanaşmadı Allah'tan. Arkadaş bak bu işte bir iş var. Anlamadım gitti. Nereye park edeceğiz daha ya? Uf. Çıkamıyorum ya, şey var. Full tır doldu burası. Benim bekliyordunuz be arkadaş. Aa, bizim tırdan sanki ya. Aynen. Yalnız bu olmadı işte. Ya uyku şeyinin ön tarafına şey mi yapılır ya? Ha, öyle şükür. Gidiyor mu? Sanki gidiyor gibiydi. Zorlan kovdum bak.
Bu ara post şey bedavadan oyalanıp duruyoruz. Çok vakit kaybı yaşadık ya. Boğa mı o be? Bunları solluyorum. Bunlar ağır ağır gidiyor gibi geldi bana. He, bir yağmur eksikti. Zaten göz gözü görmüyor. Sağdan ayrılacağız galiba biz. Aynen. Burayı kaçırmayayım da. Bir daha sağdan. Evet. Oh, oh, oh. Adamın da uykusu mu geliyor? Ne oluyor? Hop, hop, hop. Bak adam seni iki kere uyutmaya çalıştım. Uyuyamadın. Şimdi şey de başlar. Uyku cezaları. Zaten bir şey anlamadım bu şeyden.
Arkadaş yolmuş ya orası. Ben de şeyin içine girdik sanıyordum. Abi bir dakika. Dapkaları keşfedildi, ne alaka? Şimdi oraya nasıl gideriz? Aa, buraya mecbur geri geri gideceğiz. Ryan da beni bekliyor ya. Karşıda DAF varmış. Sıfır tırları da çekmişler be. Şu an park etmeye kilitlendim. Oo, yanlış yapıyoruz. Orada ufak bir hata yaptım. Olur gibi sanki ya. Yani yanlışlıkla yakalarsak zaten aynen oldu. Forklifti oradan nasıl sokmuşlar ya? Ha, arkada giriş varmış. Neyse biz yorgunluk cezası yemeden hemen malı teslim edelim. <clears throat> Güzel ciro yaptık. Pek para seviye kasamıyoruz ama bakalım. Bir dahaki seviye artık. Bir dahaki tura biraz uzun yol alırız. Bir de uzun yol yaparız arkadaşlar. Zaten iyice çok karanlıkta kaldı. Keyif vermiyor yani karanlıkta çalışması. Neyse arkadaşlar, bu bölümü burada bitirelim. Hoşça kalın. Bir dahaki bölüme görüşmek üzere.